Değerli üreticiler merhaba. Bugün yine dikim öncesinde, zeytin dikimi öncesinde toprak hazırlığımıza devam ediyoruz. Bugün gübre serme işlemini yapıyoruz. Bunun için gübremizi bir yıl öncesinden aldık. Bir yaz üzerinden geçti ve olgunlaştırdık. Olgunlaştırırken içerisine kireç koyduk ve TSP koyduk. Aynı zamanda üzerini örttük. Alt kısmını da hava alacak şekilde hazırladık. Bir yazın sonunda gübremiz olgunlaştı. Bakın size hemen göstereyim. Şu şekilde. Daha sonra bunu sıra üzerine dökmeye gayret ediyoruz biz. Şöyle sıra arasına dökmek istemiyoruz. Çünkü kök bölgemiz neredeyse aynı zamanda gübremizin de zayi olmasını istemiyoruz. O şekilde yapıyoruz. Sıra üzerine direkt ağaçların olacağı bölgeye döküyoruz ve daha sonra bunu diskaroyla arkasına da bir kütük bağlayarak sürgü diyebilirim. Düzleyeceğiz. Hem toprağa karıştırmış olacağız. İşlemi nasıl gerçekleştiriyoruz hemen size göstereyim. Bakın şu şekilde ilerliyorum. Römorke bir aparat yaptırdık. Şu şekilde bir aparat. Bunu biraz daha açmayı planlıyoruz daha geniş dökmesi açısından. Sonrasında bu aparatla rahat şekilde dökülüyor. Amacımız yine söylediğim gibi sıra üzerine, yani direkt ağaçların olduğu bölgeye dökmek. Hem gübremiz zayi olmayacak hem de direkt amacımız olan kök bölgesini nüfuz ettirmiş olacağız. Bundaki amacımız organik maddeyi artırmak. Aynı zamanda çok kumsal bir bölge. Su tutmasını da arttırmak istiyoruz. Ve birçok faydası var zaten organik bir gübre. Sizler de bu işlemleri yapabilirsiniz. Ama her yere yapmanızı tavsiye etmiyorum. Her bölgeye yapmanızı tavsiye etmiyorum. Amaç kök bölgesinin olduğu bölgede bunun olması. Sizler de bu işlemleri söylediğim gibi rahat şekilde yapabilirsiniz. Zor bir işlem değil. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Sıra üzerine, daha sonrasında toprağa karışacak. Üste kalmaması lazım. Sonrasında herekler dikilecek. Sonra damlama hattı döşenecek. Ve en sonunda fidanlarımızı toprak ve suyla buluşturacağız. Sizler de aynı işlemleri yapabilirsiniz. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın.